Akşener, Akşener gelince ne değişecek? Neden size oy verelim? Saygılar, Gülverens. Akşener gelince ne değişecek? Her şeyden önce şunu unutmayın. Ee, sanırım e, hanımefendi yazanda. E, bir kadın eli değecek Türkiye'ye. Bir kadının evdeki e, özelliğini de düşünün. Hepimiz yaşıyoruz. Erkekler için söylüyorum. Eşimiz bir hafta bir yere gitse ev, evde neyin nerede olduğunu bulamadığımız gibi tamamen karman çorman hale getiririz. <laughs> E, bir kadın eli değecek. Bu memlekete artık bir kadının elinin değmesi vakti geldi de geçiyor. Akşener gelince doğru siyaset, belden aşağı vurulmayan siyaset, nefisle hareket edilmeyen bir siyaset gelecek. E, siyasetteki üslup ve nezaket değişecek. En çok bugünlerde belki de ihtiyacımız olan şey bu.